4 tane bulduğum güzel polinom sorusunu çözeceğiz beraber. Şimdi hemen ilkiyle başlayalım. A sıfırdan farklı olmak üzere Px polinomunun sıfırları Px eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi tam sayılardan oluşan 4 elemanlı bir kümeymiş. Ve P7 289 olduğuna göre bu toplamın alabileceği en az değeri soruyor bize. Önce şuna bakalım. Polinomunun sıfırları bunlarmış ya. Çözüm kümesi tam sayılardan oluşan 4 elemanlı bir kümeymiş ayrıca. Yani bütün kökler tek katlıdır. Ve bu kökler birbirlerinden farklı tam sayılardır. Px polinomumuzu bir yazmaya çalışalım. Baş katsayısı A'ymış. Sonra köklerimizi tek tek yazalım bu şekilde. Tamam. Şimdi P7 değerimiz 289'muş. Ben bu x gördüğüm yere tek tek 7 yazsam yine ne olacak? 5 tane elemanın birbiriyle çarpımı 289'a eşit olması gerekiyor. 289 dediğim değer de 17'nin karesi. Bu durumda benim köklerim aslında eksi 1 çarpı 1 çarpı eksi 17 çarpı 17'dir. X gördüğüm yere 7 yazayım. Sonra bilmiyoruz ya hangisi hangi değere gidecek bu köklerden. Onun yerine direkt x diyeyim mesela. Eksi 1'e eşit olmuş olsun. Buradan x değerim 8 gelir. Sonra 7 eksi x 1'e eşit olsun. Buradan x değeri 6 gelir. 7 eksi x eksi 17 olursa x 24 gelir. Ve 7 eksi x 17'ye eşit olursa da x eksi 10 gelir. Şimdi dördüncü kökümün en küçük kök değerini alması gerekiyor. Burada da en küçük eksi 10 var. Geldim eksi 10'u dördüncü kök yerine verdim ve burası eksi 40 geldi. Sonra üçüncü köküme en küçük değeri vermeye çalışalım. Burada 6 kaldı en küçük. Artı 18. Geldim ikinci köküme kalan en küçük değeri vermek istiyorum. Buradan 16 geldi. Birinci köke de 24 kaldı. Bunların hepsini topladığımızda da şuradan 40 geliyor. Bu ikisi birbirini götürüyor ve cevap 18 gelmiş oluyor. Şimdi diğer soruya geçelim. Px 3. dereceden bir polinomdur. Px eşittir P0 denkleminin kökler toplamı 5. P5 eksi P0 20 olduğuna göre Px polinomunda x'li ifadenin katsayısını soruyor. Şimdi önce gelelim bir Px polinomu yazalım. Şimdi bunun ne demek olduğuna bir bakalım. Yani Px eksi P0 eşittir 0 denkleminin kökler toplamı 5'miş. P0 dediğim değer D oluyor. Px'ten bunu çıkardığım zaman ne gelir?
Bunu da x parantezine alırsam ax kare artı bx artı c. Buradan zaten bir sıfır kökü gelecek ama topladığımızda etkisiz eleman olduğu için direkt eksi b bölü a diyebiliriz. Bu 5'miş. O zaman ben b gördüğüm yere aslında eksi 5a yazabilirim. Bu bir dursun. Sonra geldim. P5 eksi P0 20 olduğuna göre P5'i yazalım. P0 dediğim değer D'ydi ya. P5'ten de P0'dan da D geliyor. Bu yüzden D'ler birbirini götürmüş oluyor. O yüzden direkt 5 yazıyorum. 125A artı 25B artı 5C. Bu 20'ymiş. Sonra B gördüğüm yere eksi 5A yazabiliyordum. O zaman burası eksi 125A geldi. Ve bu ikisi birbirini götürdü. O zaman C değerimiz 4 gelmiş oldu. Zaten bana x ifadenin katsayısını soruyordu. O da 4 olmuş oldu. İkinci dereceden bir px polinomu her x reel sayısı için koşulunu sağlamaktadır. P1 8 ve P3 12 olduğuna göre P7 kaçtır demiş. Şimdi önce bir grafik çizelim. Şimdi 1 verdiğimde 8 veriyormuş. Ve bu doğru üstünde. Demek ki benim grafiğim şu şekilde bir şey olacak. Ve bu da ne demek? Aslında 3'te bir çift katlı köküm olduğunu gösteriyor bana. İkinci dereceden de baş katsayısını bilmiyorum. Ama 3'te çift kat kökü var. Bu bizim px eksi 4x değerimize eşit olmuş oluyor. Bu 4x'i de karşıya attığım zaman px'e eşit olmuş olur. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. O zaman a değerinde 1 bulmuş olduk. Bize P7'yi soruyordu. Artı 28. Buradan cevabımız 44 gelmiş oldu. Gerçel katsayılı 4. dereceden bir px polinomu her x reel sayısı için koşulunu sağlamaktadır. Yani yine yukarıdakine benzer bir soru. Yine bir grafik çizelim. P'ye 2 verdiğimde 4 değerini veriyor. Grafiğin üstünde yani. Sonra P'ye 4 verdiğimde 8'i veriyor. Bu da grafiğin üstünde. P'ye 5 verdiğimde de 28'i veriyor. Bu da şuralarda bir yerlerde. O zaman benim grafiğim şöyle bir şey olacak. Böyle gidecek. Tamam, şimdi neyi anlamış olduk buradan? 2'de ve 4'te çift katlı kökümüz var.
Ve bu ifade px eksi 2x eşit olmuş olur. Bu 2x'i karşıya atarsam da artı 2x gelmiş olur. Bunu silelim. Şimdi P5 28'di. Buradan baş katsayıyı bulalım. A çarpı 3'ün karesinden 9 çarpı 1 artı 10 28'miş. Buradan A'yı 2 bulmuş olduk. Bize P1'i soruyordu. 2 çarpı 1'in karesinden 1, buradan da 9 artı 2. Cevap 20 gelmiş oldu.